Deniz Hoca kanalına hoş geldiniz gençler. Selamlar, sevgiler. A Y T Edebiyat ders çalışmamız tam gaz devam ediyor ve geldik beş hececiler konusuna. Önemli gençler, bu videoda beş hececileri yakından tanıyacağız. Yani şairlerine göz atacağız, şiirlerini inceleyeceğiz ve daha da önemlisi beş hececilerin böyle özelliklerini tek tek bu videoda sizlere aktaracağım. Yani bu videoyu seyrettikten sonra artık beş hececilere bir tik atacaksınız. Sınavda karşınıza soru olarak mı çıktı? Kolaylıkla hemen bu sorunun doğru cevabını işaretleyip sıradaki soruya geçebileceksiniz. Bu kadar dolu, iddialı bir ders başlıyor. Hazırsan gelsin bakalım. Öncelikle dersimize beş hececilerin özelliklerine ve oluşum mantığına göz atarak başlıyoruz. Bildiğiniz gibi gençler, Milli Edebiyat döneminde ön plana çıkan isimler Ziya Gökalp'tir, Ömer Seyfettin'dir. Bunlar böyle simgesel sanatçılarımızdır. Bunların etkisiyle birlikte dilde bir sadeleşme başlamış ve şiirde de hece ölçüsüne doğru bir yöneliş başlamıştır. Yani onun öncesinde aruz ölçüsü Türk şiirine egemenken artık biz Milli Edebiyat'la birlikte aruzun geriye gittiğini, onun yerine ön plana hece ölçüsünün çıktığını görmekteyiz. Faruk Nafiz Çamlıbel önemli bir isimdir gençler. Beş hececiler arasında da yeri son derece kıymetlidir. Onun bir şiiri var. Sanat şiiri. Sanat şiirinde nasıl bir şiir hedeflediklerini artık ifade ediyor Faruk Nafiz Çamlıbel. Diyor ki arkadaş sana uğurlar olsun. Yani eski edebiyatı sesleniyor. Biz bu yolda türküler söylerken sana bay bay. Artık biz karşımızda Anadolu varken, işlenmemiş bir malzeme dururken biz seninle yollarımızı ayırıyoruz. Bundan sonra Anadolu'ya yöneleceğiz. Anadolu'yu işleyeceğiz diyor. Bu bakımdan da sanat şiiri simgesel bir şiirdir. Hiçbir zaman aklımızdan çıkarmayacağız. Artık bu saatten sonra şiirin, sanatın nasıl olacağının ipuçlarını Faruk Nafiz Çamlıbel bu eserde veriyor. Ve ondan sonra artık biz aruzun değil hece ölçüsünün tercih edildiğini görüyoruz. Şiirin konusu, süsü ve daha da önemlisi dili değişiyor. Yani Anadolu insanı, Anadolu şiirlerde işleniyor ve sade bir Türkçe ile bu şiirler yazılıyor gençler. İşte bu da zaten beş hececilerin bir özelliğidir. Yine Türkçenin altını burada çiziyorum. Çünkü neden gençler? E, milli bir edebiyat öncelikle dilden başlayacaktır. Ama divan edebiyatının dili Osmanlıca. Yani içerisinde bolca Arapça, Farsça sözcükler var. Hadi onu geçtim. Bolca Arapça, Farsça dil bilgisi kuralları var. E, öyle bir edebiyat milli bir edebiyat olamaz gençler. İşte bunların hepsi kapı dışarı ediliyor ve sade bir Türkçe ile, yani halkın konuştuğu Türkçe ile şiirler yazılıyor. Peki neden biz bu şairlere hecenin beş şairi diyoruz ya da beş hececiler diyoruz? Aslında bunlar bir topluluk değil, bir araya da gelmemişlerdir. Birbirlerinden de bağımsızlardır. Ama o dönemde hani demiştim ya, aruz ölçüsü terk ediliyor. Onun yerine hece ölçüsü böyle ön plana çıkıyor. İşte bu beş şair de artık biz aruz ölçüsüyle değil hece ölçüsüyle şiir yazacağız diyorlar. Ve bunlar beş kişi oldukları için o dönemde bunlara hecenin beş şairi unvanı veriliyor. Ve daha sonra bu beş hececiler şeklinde değişiyor. Yani lakapları bu. Yoksa böyle bir topluluk söz konusu değil. beş kişi oldukları için bu isim kendilerine veriliyor gençler.
Bu şiir anlayışının temelinde tabii ki Türkçülük fikri yer alacaktır. Çünkü milli bir edebiyattan bahsediyorum. Halkın anlayabileceği tarzda sade ve anlaşılır şiirler yazıyorlar. Şiirlerinde kahramanlık, Anadolu, memleket sevgisi, vatanın güzellikleri gibi konular işliyorlar. Yani öyle aşktan, meşkten, sevgiden bahsetmiyorlar. Dikkat ederseniz toplumu ilgilendiren, halkı ilgilendiren konuları işliyorlar. Kahramanlık, Türk kahramanlığı, Türk yiğitliği, Anadolu, Anadolu insanı bu dönem şiirlerinde bolca işleniyor ve artık halk şiirinin nazım biçimleri de kullanılıyor. Yani mesela koşma gibi. Onun öncesinde divan edebiyatının nazım biçimleri var. Gazel var, mesnevi var, kaside var ya da batıdan aldığımız sone var, terzerima var ama bunlar da artık kapı dışarı ediliyor. Bunun yerine halk edebiyatının nazım biçimleri kullanılıyor gençler. Peki kimdir bu hecenin beş şairi? Bak, Halit Fahri Ozansoy, Enis Behiç Koryürek, Yusuf Ziya Ortaç, Orhan Seyfi Orhon, Faruk Nafiz Çamlıbel. Bunlar hecenin beş şairini oluşturuyor. Hocam ben bunu nasıl ezberleyeceğim diyorsan da hadi gel sana mükemmel bir kodlama yapalım. Hey of gençler. Hey of şeklinde kodlayabilirsin. Yani Halit Fahri, Enis Behiç, Yusuf Ziya, Orhan Seyfi ve Faruk Nafiz Çamlıbel şeklinde böyle bir kodlama yapabilirsin. Ve unutma, bu şairlerin şiirlerinde milli bir duyarlılık ön plana çıkıyor. Şimdi şöyle genel anlamda beş hecelerin mantığını aktardım. Nasıl oluştular, özellikleri neler, mantıkları neler, bunlardan bahsettim. Hadi gel şimdi de böyle tek tek sanatçılarımızı yakından tanıyalım. Mesela ilk sanatçımız içlerinde en meşhur olan Faruk Nafiz Çamlıbel olsun. Şöyle Faruk Nafiz Çamlıbel'i yakından tanıyalım. Kendisi İstanbul'da doğmuştur. Tıp okurken bu tıp eğitimini yarıda bırakıyor ve kendisi yazı hayatına atılıyor. Yani böyle aslında edebiyat ruhu fazla olan bir isimdir. Aynı zamanda edebiyat öğretmenliği de yapmış. Daha sonraki yıllarda da biz kendisini milletvekili olarak da göreceğiz. Zaten edebiyat öğretmenliği yaptığı sırada Anadolu'daki gözlemlerini şiirlerinde bolca kullanıyor. Mesela bak birazdan bahsedeceğim, hatta şimdi bahsedeyim. Han Duvarları. Türk edebiyatındaki meşhur eserlerden bir tanesidir gençler. Han Duvarları bir destan gibidir. Anadolu'yu yansıtır. Anadolu'daki insanların sıkıntılarını yansıtır. Oradan gelip geçenleri yansıtır. Yüzlerce yıllık tarih içerisinde bu şiir simgesel bir şiirdir. İşte bu şiirini Ulu Kışla'dan Kayseri'ye giderken, ki Kayseri Lisesi'ne edebiyat öğretmeni olarak atanmıştır. O sırada yazmıştır. Yani gözlemlerini aktarmıştır ve o yaslı yolları, yani bin bir acının yaşandığı, bin bir hikayenin gerçekleştiği, bin bir destanın yer aldığı o yolları o şiirinde anlatmıştır gençler. Bu bakımdan da Han Duvarları son derece önemlidir. Karşımıza her yerde çıkar. Yani soru olarak çıkmazsa, ki çıkma ihtimali çok yüksek, genel kültür olarak da öyle ya da böyle bir şekilde karşımıza Han Duvarları çıkacaktır. Faruk Nafiz Çamlıbel'in Sanat, Han Duvarları ve Çoban Çeşmesi adlı şiirleri çok önemli. Bunları aklımızdan çıkarmayacağız. Biz özelliklere bakmaya devam ediyoruz.
Diğer hecenin dört şairi gibi Faruk Nafiz Çambel de aruzla başlamış. Bu son derece normal çünkü yetiştikleri dönemde aruz ölçüsü ön planda. E onlar da ister istemez aruz ölçüsünden etkilenmişlerdir. Ama milli edebiyatla birlikte artık hece ölçüsüne kaymışlardır. Yani diyoruz ki beş hecelerden birisidir. Milli edebiyat anlayışını benimsemiştir. Halk edebiyatı nazım biçimlerini kullanmıştır ve toplumsal gerçeklere yönelip ulus sevgisini işleyen oyunlarda yazmıştır. Bu da önemli gençler. Yani tiyatro konusunda da yine Faruk Nafiz Çambel ön plana çıkıyor. Bak şöyle bir tiyatrosu var. Canavar, Akın ve Özyurt. Bu tiyatrolarında da Türk tarihini, Türk tarihindeki kahramanlıkları anlatmıştır. Bu bakımdan da şu tiyatro oyunları son derece önemli gençler. Bunu da aklımızdan çıkarmayacağız. Şöyle şiirlerine de yakından göz atalım. Şarkın Sultanları, Gönülden Gönüle, Çoban Çeşmesi. Bak Çoban Çeşmesi'nde de Anadolu'da şöyle gürül gürül, şarıl şarıl, şırıl şırıl akan bir çeşmeyi tasvir etmiştir. Ve o çeşme üzerinden de aslında orada yaşananları, yüzlerce yıllık Türk tarihini, Anadolu tarihini, oradaki hikayeleri, destanları ön plana çıkarmıştır. Şirin'i anlatmış, Ferhat'ı anlatmış, Mecnun'u anlatmış. Yani böyle Anadolu'nun yüzlerce yıllık tarihini orada özetlemiş ve Anadolu'nun ne kadar önemli olduğunu, o çeşme üzerinden aslında Anadolu'nun destanlarını dile getirmiştir. Bu kadar önemli bir şiirdir. Çoban Çeşmesi aklımızdan çıkarmıyoruz. Suda Halkalar, Bir Ömür Böyle Geçti, Akıncı Türküleri zaten han duvarları da çizmiştim. Onun meşhur eserleridir ama tiyatro eserlerini de unutmayacağız diyorum. Ve kime geliyoruz gençler? Enis Behiç Koryürek. O da gençler yine Faruk Nafiz Çambel gibi aruzla şiire başlamış. Balkan Savaşı yıllarında Ziya Gökalp'in etkisiyle heceye yönelmiştir. Zaten Balkan Savaşları'nın hemen ardından hatta o yıllarda e, Türkçülük fikri ön plana çıkmıştır. İster istemez sanatçılarımız da bundan etkilenmiştir. Bu çünkü kaçınılmaz bir durumdur gençler. Yazdığı ulusal duygulu şiirlerle ün yapmıştır ve onu aslında meşhur yapan noktalardan bir tanesi de şiirlerinde Türk denizciliğini destanlaştırmış olmasıdır. Gemiciler adlı şiir de oldukça meşhurdur. Yani Gemiciler şiiriyle ilgili bir ipucu verilirse hemen aklımıza Enis Behiç Koryürek gelsin. Miras, Güneşin Ölümü, Varidat-ı Süleyman gibi bir tasavvuf eseri de vardır. Ama şu şiiri de aklımızdan hiçbir zaman çıkarmıyoruz gençler ve geliyoruz Orhan Seyfi Orhon'a. O da yine Aruz'la şiire başlamış. Dediğim gibi beş hececiler aslında Aruz'la şiire başlamışlar ama Milli Edebiyat'ta denk geliyorlar ve hece ölçüsüne bir kayış yapıyorlar. Dolayısıyla aynı özellik burada da karşımıza çıktı. Hece ölçüsüyle gazel benzeri şiirler yazmıştır. Yani gazel gibi böyle hani şekil olarak gazele benziyor ama hece ölçüsüyle yazmıştır. Peri Kızı ile Çoban Hikayesi isimli manzum masalı oldukça meşhurdur. Yani gençler böyle şiir şeklinde bir Masal yazmış. İsmi de Peri Kızı ile Çoban hikayesidir. Onun dışında Fırtına ve Kar, Peri Kızı ile Çoban hikayesi bahsetmiştik. Gönülden Sesler adlı eserleri var. Roman olarak Çocuk Adamı vardır. Çok böyle ön planda olmasa da bunu da yine bilmekte fayda var. Bir de Kulaktan Kulağa adlı bir fıkrası vardır. Yani köşe yazılarında bu eserini de toplamıştır diyorum. Ve şimdi geliyoruz Halit Fahri Ozansoy'a gençler. Yine aynı özellik karşımıza çıktı. Şiire aruz ölçüsüyle başlayıp heceye geçmiştir. Aruza Veda adlı şiir ile aruzu terk edip hece ölçüsüne geçiş yapmıştır. Bu önemli gençler. Yani şiirinde artık diyor ki ben aruz ölçüsüne veda ediyorum. Bay bay. İşte az önce bahsettiğim sanat şiiri gibi Aruza Veda adlı şiir de önemli. Testlerde, sorularda birkaç kez karşıma çıktı. Sorulma ihtimali var gençler. Yani böyle denemeler, testlerde de karşımıza çıkabilir. Aruza Veda adlı şiir Halit Fahri Ozansoy'un ve simgesel bir şiirdir. Çünkü o dönemde Aruz sana bay bay diyebilmek de son derece önemlidir gençler. Günlük konuşma dilini şiire yansıtmış. Şiir dışında roman, manzum tiyatro ve anı gibi türlerde de eser vermiştir. Peki ne gibi eserleri var? Şöyle göz atalım. Şiirde Cenk Duyguları, Rüya ve Efsaneler adlı eseri vardır. Tiyatroda Sönen Kandiller, romanda Sulara Giden Köprü ve anı olarak da Edebiyatçılar Geçiyor adlı bir eseri söz konusudur diyorum. Ve şimdi geldik Yusuf Ziya Ortaç'a ve bu isimle birlikte beş hececileri bitireceğiz gençler. Şiire aruz ölçüsüyle başlayıp hece ölçüsüyle geçen şairlerdendir diyoruz. Şiirden sonra nesre yani düz yazıya yönelmiştir. Yazılarında nükteli ve iğneli bir üslup kullanmıştır gençler. Akbaba adlı bir mizah dergisi vardır. Onu da Orhan Seyfi Orhon'la birlikte çıkarmıştır. Aklımızdan çıkmasın. Böyle nükteli, iğneli bir dili vardır. Akbaba adlı dergiyi çıkarmıştır şeklinde ipuçları verilirse hemen aklımıza Yusuf Ziya Ortaç gelmelidir. Diğerleri daha çok gördüğünüz gibi kısmen şiirle sınırlı kalmışken Yusuf Ziya kendisini diğer alanlarda da ön plana çıkarmayı başarmıştır gençler. Akbaba adlı mizah dergisini çıkarmıştır. Düz yazılarında başarılı olmuştur. Birçok türde eser vermiştir diyoruz. Mesela şiirlerine bakacak olursak Akından Akına, Cenk Ufukları, Yanardağ, Kuş Cıvıltıları ki kendisi çocuk şiirleridir. Bunun dışında anı olarak da bak Bizim Yokuş mesela bu seneki ders kitaplarında vardı. Çoğu zaman karşımıza ders kitaplarında çıkıyor. Ö S M'de ders kitaplarında olan metinleri sormaya daha da meyilli. O yüzden Yusuf Ziya Ortaç'ın bu Bizim Yokuşları da unutmamakta fayda var. Roman olarak Köşk ve Üç Katlı Ev var. Fıkraları var. Yani köşe yazılarında yine bir kitapta toplamıştır. Beşik, Ocak, Sarı Çizmeli Mehmet Ağa şeklinde ve Göz Ucuyla Avrupa adlı bir gezi yazısı da vardır diyorum. Ve böylelikle beş hececileri bitirdik gençler. Burada beş hececilerden bahsettik. Genel olarak özelliklerinden bahsettim, tanıttım ve şairlerine daha yakından göz attık. Burada Faruk Nafiz Çamlıbel ismini unutmuyoruz. Az önce de söylediğim gibi Han Duvarları, Çoban Çeşmesi, Sanat adlı şiiri unutmayalım. Aruza Veda şiiri de yine önemli. Onu da unutmuyoruz gençler. Böyle simgesel şiirler karşımıza çıkabilir.
Aman bunlara dikkat diyorum ve artık videomuzun sonuna geldik. Şimdilik bu videoyu bitiriyoruz ama önümüzde yeni videolar var gençler. Böyle gün gün yeni videolar, bomba videolar gelecek. Tekrarlar yapacağız sınav öncesinde. Yani sınavda yirmi dörtte yirmi dört yapmak istiyorsan takip etmeye devam.